Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ma zahara fi kavmin er-riba ve zina illa ahallu bi enfusihim ikabullah. Sadaka Resulullah. Bu hadis-i şerifinde de Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Abdullah İbni Mesud rivayet etmiş radıyallahu anh. Bir millette riba ile zina, yani faiz ile zina yaygın hal alırsa kendilerini Allah'ın cezasına çarptırmış olurlar. Zina ile riba. Riba ekonomiyi ilgilendiren bir şey. Zina da efendim büyük günahlardan, insanların bizzat kendisini ilgilendiren bir büyük günah. Faiz büyük bir ekonomik bela. Parayla para kazanmak. Yani bir riske girmeden efendim parayla para kazanıyor. Bu haram. Azı da çoğu da haram bunun. Şu kadar para veriyor, geri alırken bu kadar para alıyor. Ticaret olsa tamam. Ticaret yapabilirsin. Borç verebilirsin, aynı alırsın. Ama para olarak verdiğin meblağ aynısını almaz. Biraz da olsa, az da olsa, çok da olsa fazlasıyla alırsan bu faiz olur ve en büyük günahlardan bir tanesi. İmam-ı Azam Hazretleri birisine borç vermiş de zenginmiş mübarek, ticaretle meşgul oluyor. O büyük imam. O borç verdiği kişinin evinin gölgesinde bile oturmamış.
Bu ittika işte, bu takva. Gölgesinde bile oturmuyor. Yani borç verdiğin kişiden hiçbir surette istifade etmeyeceksin demektir bu. Yani para almıyor ama faiz almıyor, adamı çalıştırıyor. Bu da bir dolaylı faiz olur. Sen ona borç vermişsin, ona iş tutturuyorsun. Sömürüyorsun onu. Yani böyle bir şey de olmayacak. Borç Allah rızası için verirsin. Karz-ı hasen çok büyük sevabı var. Yardımcı olmuş olursun. Hatta borç vermek hibe etmekten eftaldir diye okumuştum bir kitapta. Yani birisine, bir Müslümana borç vermek ona hibe etmekten, al helal olsun demekten daha eftaldir. Niye? Adam onu hazır bulmuş, hazır harcar. Ama borç verirsen geri ödeme telaşesi olur. Onu çalışmaya sevk edersin. Öbür türlü tembellik olur. Senden alır, ondan alır. Ne güzel. Alın teri olmadan böyle arada geçinenler de var. Böyle yok, tembellik yok. Yani bu anlamda borç vermek, faizsiz yalnız, hibe etmekten daha eftaldir. Çünkü çalışacak insan. Ekonomi dönecek. Öbürüsü tembellik olur. Ha, ihtiyacı vardır, fakir fukaradır, o ayrı. Yani o sadaka verirsin. Ama burada bir hakikati anlatmak için hatırıma geldi, onu da söyleyeyim. Demek ki faiz büyük günah. Zina da öyle. Nikahsız yaşamak. Yani bir insan nikahsız, bir kadın, bir erkek bir araya gelirse, o malum fiili işlerse zina işlemiş olur. Nikahsız olursa. Cenab-ı Hak nikahı onun için helal kılıyor. Yani nikahın şartlarına uygun nikah yaparsan tamam. Helal olur. Hatta sevap olur o fiil. Efendimiz böyle bir husus oluyor da sevap olur diyorlar, diyor. Bu mevzu geçince sahabe-i kiramdan ya Resulallah bu fiilde sevap olur mu diyor. Yani dikkatini çekiyor. Nikahsız olsa nasıl olacaktı? Zina olacak, haram olacaktı değil mi diyor Efendimiz. Büyük günah. O büyük günahtan kurtulmak sevaptır diyor. Ya evet. İslam bu kadar güzel işte. Demek ki bu hadis-i şerifte riba ve zina, bu iki büyük günah yaygınlaşırsa ne olurmuş? Kendilerini Allah'ın cezasına çarptırmış olurlar.
Bir millet diyor bak. Fertler de öyle. Yani millet bunun cezasını görür. Cezaya çarptırmış olur. Bu iki büyük günah, faizle zina yaygınlaşırsa o millet Allah'ın cezasını hak eder. Hatta illa ehallu bi enfusihim. Yani bu ehallu helal olur anlamına. Yani o millet mutlaka cezaya çarptırılır millet olarak yaygınlaşınca. Sadece bu fiili işleyenler kalmaz. Onların cezası var, tamam. Ama o millet de bu faiz ve zina yaygınlaşmış olması hasebiyle millet olarak cezaya çarptırılır. Cezayı hak eder. Ya sıkıntıların nereden geldiğini şimdi daha iyi anlıyoruz işte. Allah esirge, faize bulaşmayan hemen hemen yok. Hani bir mecburiyet var. Yani hakikaten efendim işte resmi işlemler bilmem ne varsa Allah affeder. Ama keyfi olarak ya Müslüman faiz yiyor, hiç sanki helalmış gibi ya. Hiç sakınmıyor. Bir de herkes alıyor hocam demesin mi? Buyur. Ya bu ne biçim bir rezalet, anlaşılır gibi değil. Zina o da yaygın zaten. Hafazanallahu ve iyyakum. Allah korusun. Zina konusunda da şunu söyleyeyim. Bir genç Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah ben zina yapmak istiyorum diyor. Genç efendim yerinde duramıyor. Gelmiş söylüyor. Sahabe-i kiram hiddetleniyorlar. Nasıl böyle bir soru sorarsın Resulullah'a diyecekler. Resulullah engel oluyor. Ellemen diyor, tamam söylesin. Peygamber aleyhisselam tabi o kadar güzel davranıyor ki bu çirkin efendim istekle gelen, ben zina yapmak istiyorum diyen delikanlıya diyor ki ey filan, sen birisinin annenle zina yapmasını ister misin diyor. İstemem ya Resulallah diyor. Olur mu öyle şey? Kız kardeşinle affedersiniz yapmasını ister mi? İstemem ya Resulallah. İşte halanla falan birkaç tane sayıyor. Çok tepki gösteriyor o delikanlı. Arkasından diyor ki Efendimiz, senin zina yapacağın bir kadın ya birisinin anası, ya birisinin kız kardeşi, ya birisinin kızı, ya birisinin halası, teyzesi diyor. Doğru mu? Doğru tabii. O genç diyor ki ya Resulallah daha bundan sonra zina yapmam, düşünmem bile diyor. Ya tebliği görüyor musunuz?
Evet. Bundan sonra böyle bir fiili düşünmem bile diyor. Anında hemen tevbe ediyor. Anlıyor yani işin vahametini. İnsan böyle düşünse zina etmez, edemez. Düşünemez bile haramı. Ama öyle düşünmüyor. Kendi açısından düşünüyor. Karşı tarafı, kendini karşı taraf yerine korsan o zaman işin vahameti anlaşılır. Diğer günahlar da böyle hemen hemen. Mesela hırsızlık. Senin bir malın çalınmasını ister misin? İstemem. Sen niye çalıyorsun elin malını? Değil mi? Sana zulmedilmesini ister misin? İstemem. Sen niye zulmediyorsun başkasına? Yani diğer günahları da böyle düşünebiliriz. O zaman insan günah işleyemez. Evet. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Tüm günahlardan hepimizi hıfzı himayesinde eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.